Arkadaşlar şimdi biz ne oynayacağız? Oyun oynuyoruz.
Fall Guys.
Fall Guys oynuyoruz. Arkadaşlar bakın biz erkeğiz ama küpelerimiz var. Bu nasıl olur? <laughs> Biz buyuz arkadaşlar.
Başlayalım mı?
Biz buyuz. Şimdi düşeceğiz. Evet. Başlayalım bak.
Başlıyoruz.
Arkadaşlar bakın oyuna doğru ilerliyoruz şu an. Oo, düşüyordum. <laughs> Arkadaşlar düşüyoruz.
<laughs>
<laughs>
Ne yapıyor kızım ya? Ağzını açık. <laughs> Anam ne kadar sıcak ensen senin. Hazır mısın?
Bakayım.
kırk bir kişi oldu. Döndürme döndürme onu.
Neden?
Bak bu ekranı oynarsan sürekli düşebilir Eylül. Onu çünkü ben vidasını takmadım.
Neden vidasını takmadın?
Takmadım. Takmaya gerek kalmadı kızım. Çünkü dokunmuyoruz biz. Bak daha jelatinleri bile duruyor. Hazır mısın? altmış kişi oluyor. Başlıyoruz. Ay.
Ay, benim en sevmediğim bölüm.
Evet arkadaşlar.
Ay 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 ay.
Hadi bu sefer oynayacağız ama.
İnşallah geçebilirsiniz.
Evet.
Ben bu bölümü hiç sevmiyorum değil mi anneciğim?
Biz de geçemiyoruz ki. Ama deneyeceğiz.
Hiç sevmiyorum.
Hadi bakayım.
Arkadaşlar bakın.
Babaya şans dileyelim.
Ne zor bölüm bu.
Babası. Şans dileyelim.
Sen bu anda düdük attırıyorsun be adam.
Ne yapıyorum?
Sen bu anda bir düdük mü öttürüyorsun adam be?
Evet. Düdük değil kızım.
Oyun başlıyor.
Hangisi? Şu biziz.
Yeşil olan değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Kafası yeşil sevinir.
Sakın düşme.
Aba.
<gasps> Düştü yere.
Ayda.
Tek biz düştük. İki tane kişi düştü. Birincisi ben, birincisi de başkası.
Evet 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 gidiyoruz. Göremiyorum şu anda Eylül.
Domates kafa önümüzde.
Domates kafa. Tutma beni domates. Tutma beni.
<laughs> Domates sen tut.
Vay güzel geçtik ha değil mi Eylül? Şunu bekleyeceğim. Riske atmayacağım. Şimdi buraya mı zıplayacağız Eylül Eylül Eylül?
Arkadaşlar bakın arka... Evet, evet, evet.
Aa.
Ah, yanaklarım slime gibi ha.
<laughs> Sıcaktan mı oldu bu toş?
Gerçekten çok terledi.
Şimdi buna zıplamamız lazım. Eylül tarif etsene Eylül.
Bunu nasıl bulacağız arkadaşlar?
Aa bu dönemli.
Bunu dönemeçler döneceğiz arkadaşlar şimdi. Bakın arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar iyi bilir.
Bir dakika bu şu bir dönsün.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hadi koş koş koş. Oo, son yere geldik Eylül.
Evet.
Buraya da geçersek burayı ilk defa geçmiş oluyoruz. Şu bir gelsin.
Bir kere daha geçtiniz ya.
Bir kere daha mı geçtik?
Hmm, ben geçemiyorum burayı.
Aha geçeceğiz Eylül. Ya dur ya ama bu haksızlık yaptı. Beni tuttu mu itti mi ne yaptı bu bana ya? Eylül.
Direkt gitti direkt.
Ya ama yani haksızlık böyle olmaması lazım.
Atla.
Geç. Yapma.
Oha atladım vallahi. Eylül. Hazır mısın?
Şimdi.
Eylül geçiyoruz. Ya çekil bak tutuyor. Ya tuttu ya. Yine tuttu ya.
Tutuyor değil mi?
Ama son da orası.
Şimdi.
Haksızlık yapıyorlar. Haksızlık yapıyorlar. Bu oyun bak bak tutuyor bak itiyor. Ya gider misin? Allah cezanı. <laughs>
Ben uyuyacağım arkadaşlar.
Kaç defa sona geldim. Kaç defa sona geldim. Geçemedim. Şuradan geçebilirim. Tutma beni bak tutma git. Abi niye çıkamıyorum ben oradan? Neden zıplamıyor?
Tam ucuna gelince zıplaman lazım. Geriden zıpladığın için olmuyor.
Ama çok saçma ya.
Hmm.
Eylül çok oynuyorsun kızım. Baksana sen hiç bakmıyorsun. Çenen durmuyordu ben oynarken. Niye şimdi susuyorsun?
Hadi bir kafa.
Ah be. Neden öyle genişten aldıysam?
Patatesten yapmışlar Eylül. Bak patates bürümüşler.
Patatesi, patates dur dur.
<laughs>
At.
Patates kafa.
Patates kafa, patates kafa, patates kafa.
Arkadaşlar bana bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar dedim.
Eylül yapma öyle Eylül.
Arkadaşlar.
Ama şimdi ayak zamanı değil kızım.
<laughs>
Ha? Geçeceğim. Çekilir misin? Çekil. Allah o da beni tutuyor. <laughs>
Arkadaşlar kazandık.
Bravo, bravo.
Şimdi şimdi ikinci bölümdeyiz.
Alkış. Hadi bir alkışla, alkışla.
Evet Eylül bir şey merak ediyor. <clears throat> Düşenleri merak ediyor şu anda Eylül. Değil mi kızım? O kadar yakından bakma kızım. Heh. Şimdi düşenlere bakacağız.
Bakın.
Şu biziz. Biz düşmedik. Hepsi düştü.
Yabadabadu.
Bravo, aferin bize.
Hangisi biziz? Şu mu biziz? Şu mu biziz ya?
Üstünde yazı olan biziz anneciğim.
Şu mu biziz?
Evet.
Bakalım ne gelecek Eylül.
Acaba şu an ne gelecek?
Bakalım ne gelecek. Bakalım ne gelecek. Uuu en sevdiğimiz. Buraya oynamış mıydık daha önce?
Slime Club.
Ne yazıyordu annesi İngilizce?
Le
Slime Club yazıyor.
Çok açıklayıcı oldu. Teşekkür ederiz. Hadi başlıyoruz.
Konya sana.
Aa bunlar slime mı?
Evet, slime slime slime'ım.
Eylül destekle beni.
Slime.
Destekle beni.
Slime. Başına dümdüz gideceksin, tamam mı? Destekliyorum.
Eylül dur. Ana o ne?
İticiler baba, iticilerle dikkat et. Babişko babişko açtım.
Geçtik Eylül. Eylül destekle beni. Babişko, babişko diyeceksin.
Babişko. Topla gelme.
Ama göremiyorum şu anda. Ekranı kapatmaman lazım.
Topla gelme. Ben kapatmıyorum böyle.
Eylül kapatma ekranı, göremiyorum kızım.
Kendi gözünü kapatabilirsin Eylül ama benim ekranı kapatma bebeğim.
Arkadaşlar.
Lan lan Allah düşmedim ha.
Arkadaşlar.
Son anda.
Arkadaşlar uyumuş ya. Arkadaşlar uyu, uyanın lütfen.
Bir dakika, bu niye böyle gidiyor ya? Bu çok kafa bulandırıcı ha burası. Geçtik. Eylül'ün sayesinde göremiyorum ki. Şöyle kafayı biraz çek kızım. Heh. Allah, tam nereye düştük ya. Geçemedik. Bunlar güzel geçiyorlar ama değil mi Putuş? Hangisini alalım? Şu mısır kapı şey e, patates kafayı alalım tamam mı bir dahakine?
Patates kafayı.
Oğlum bu da çok zormuş ha. Kolay gibi görünüyor ama.
Patates kafa, patates kafa. Patatesleri hep düşürdün.
Abi o nasıl zıplıyor öyle ya? İnanılmaz. Ne yapıyor bunlar burada?
Çekiyorlar birbirlerini.
Bak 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 bak. Manyakla ikisi de düşüyor. Bak. Ha, düştü. Aha o da düştü. Hayda. Aslında hiç zor değilmiş değil mi Eylül?
Peki arkadaşını bekliyor.
Right over. Bakalım düşeceğiz mi?
Arkadaşımı düşürmeyiz.
Düşeceksiniz siz.
Hayır.
Susun ne? Susar mısın?
İyi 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 yapsana bir. Bu kadarlık yeter.
Hayır.
Kapatalım artık, biz oynamıyoruz ki. Şu anda başkaları oynuyor.
Evet. Düştünüz, kaybettiniz ya.
Kaybettik.
Aa.
Sonra yine oynarız, tamam mı?
Hayır, biz bunları isteyelim.
Oo, gollüymüş ya. Buraya hiç gelmedim ben. Bana hep abuk subuk şeyler denk geliyor ya.
Tamam, siz yeni oyuna başlarsınız. Bay bay yap arkadaşlar.
Hadi bay bay yapalım da biz yeni oyuna başlayalım. Hoşçakalın. Bu oyunda böyle bir oyun değil mi kız hoş?